Şimdi mi? Ee, benim adım Ali Kerem. Ve bunun robotumun adı Roborock. Ne? Çalıştırayım mı? Şimdi çalıştıracağız.
Temizlemeye başla. Su haznesini doldur. Şarj istasyonuna
Peki özellikleri var mı? Bize tanıtabilir misin?
Evet. Ee, özelliklerini tadını tutabiliyorum. Ama biraz şunu durdurayım. Şimdi bakın. Ama çalışmıyor.
Temizlemeye başla. Duraklat.
Ne?
Neleri var?
Ee, paspas tertibatı çıkarılıyor diyor.
Paspas tertibatı çıkarıldı. Yalnızca süpür. Paspas tertibatı takıldı. Süpürme ve paspas etkin.
Ve şöyle bir tane tanıtımı daha var. Toz annesini çıkarı. Toz annesi çıkarıldı diyor.
Toz haznesi çıkarıldı.
Özelliklerini anlattım.
Peki bu ne?
Fırça ama onu çıkarınca sesi gelmiyor.
Hmm.
Ve şöyle şuralarını temizliyorsunuz.
Peki bu tuşlar ne işe yarıyor?
Bu tuşlardan birisi diyor ki
Evet.
şarj istasyonuna gidiliyor diyor.
Evet.
Birisi de temizliğe başlanıyor diyor.
Evet.
Sonra birisi tıkladığımızda hiçbir şey olmuyor. Taktığımızda
Şarj ediliyor.
şöyle ışığı sönüyor ve ittirdiğimizde kendisi çekiliyor. Bakın. Şimdi kayıyor. Kendisi kayabiliyor. Hem de penguen gibi. Robotlar böyle yapabilir ama.
Şarj ediliyor.
Böyle de diyebiliyor.
O zaman sonraki videomuzda görüşürüz Ali Kerem.
Görüşürüz.